Altılı Masa'nın gergin ortağı İYİ Parti'de kazan kaynıyor. Meral Akşener'e istifa sesleri yükseliyor. İYİ Parti 24-25 Haziran'da kurultay yapacak. O kurultayda Akşener'e rakip çıkacağı konuşuluyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın zaferiyle sonuçlanan 28 Mayıs seçimleri sonrası Millet İttifakı'nda hesaplaşmalar başladı. CHP'de ertelenen kurultay çağrısı yeniden yüksek sesle ifade edilirken değişim sinyalleri veriliyor. İYİ Parti'de de kurultay 24-25 Haziran'da yapılacak. Kurultayda Meral Akşener'e rakip çıkacağı konuşuluyor. Hezimet sonrası İYİ Parti'de parti içi ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığına yönelik tartışmalar yeniden alevlendi. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener Başkanlık Divanı'nı topladı. Basına kapalı gerçekleştirilen toplantıda Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçim sonuçları değerlendirildi. Akşener toplantıda divan üyelerinin görüşlerini dinledi. Toplantıda seçim sürecinin sorumlusu olarak altılı masa gösterilirken masada bulunan partilerin yaptığı yanlışlara dikkat çekildi. Toplantıda ayrıca 24 ve 25 Haziran'da yapılması planlanan kongre süreci de ele alındı. Kulislerde İYİ Parti'deki gelişmeler konuşuluyor. İddiaya göre kongre öncesinde parti içinde muhalif hareketlenmeler olabilir. Disiplin Kurulu üyesi Ethem Baykal Akşener'e istifa çağrısı yaparken yine kulis bilgilerine göre Akşener'e muhalif ekibin kurultayda yeni bir aday çıkaracağı dilden dile konuşulmaya başlandı. Başkanlık Divanı toplantısında bunun için de önlem alındı. Toplantıda parti içerisindeki hareketlenmeye karşılık parti içi muhalefete kesinlikle göz açtırılmaması konusunda görüş birliğine varıldı. Tüm bunlar yaşanırken dikkat çeken bir başka gelişme ise Yavuz Ağıralioğlu etrafında yaşandı. Yavuz Ağıralioğlu etrafında birleşen Akşener'e muhalif ekibin yapılacak kurultayda aday çıkarma hazırlığı yaptıkları söylentiler arasında.
Bu tarafta görmediğim var mı?
Efendim günaydın.